Allah'a ve Resulüne olan sevgimiz nasıldır? Allah'a ve Resulüne olan sevgi bize elbette lazım. Ama o sevgi iki türlüdür. Başta söylediğim gibi ya teoride bir sevgi vardır, seviyoruz ama pratikte maalesef onun gerçekliği yok. Allah'ın Resulü öyle bir iman sahibiydi ki, öyle bir talebe yetiştirdi ki, kardeşlerim, Ebu Zer el-Gıfari radıyallahu anh anlatıyor. Böyleydiler sahabe-i kiram efendilerimiz. O kadar seviyordular. Resulullah aleyhissalatü vesselam bir defasında bir sohbetinde dedi ki, sizin eve gidip hanımlarınızın ağzına bir lokma koymanız, hanımlarınıza bir yudum su içirmenizde bile ecir vardır dedi. Ebu Zer el-Gıfari bunu duyar duymaz koştu eve. Resulullah'tan almış olduğu bu sözü uygulayacak. İnşallah biz de bugün bu hadisinle amel edeceğiz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan duydu. Ebu Zer el-Gıfari radıyallahu anh eve gitti. Hanımına dedi ki, doldurmuş tası su hanımına ikram ediyor. Buyur hanım, sana su ikram edeceğim. Hanımcağız dedi ki, ya benim susuzluğum yok. Ya ama dedi, ne olur içer misin dedi. Kadıncağızı zorluyor su içmeye. İçti. Ondan sonra dedi, elhamdülillah bir ecir kazandı. Sahabeler böylediler arkadaşlar. Duydular hemen amele, tatbikata onu geçiriyordular. Hazreti Ömer radıyallahu anh için anlatırlar. Bakara suresini ezberleyene kadar sekiz sene geçmiştir. Demişler ki niye böyle oldu? Dedi ki ben her ayeti ezberlerdim. Ondan sonra onu hayatımda uygulardım, sonra diğer ayete geçerdim. Ezberlerdim, uygulardım, sonra diğer ayete geçerdim ve bu şekilde sekiz senede ancak bitirdim diyor Bakara suresi. Sahabe-i kiram efendilerimizin sevgisi buydu arkadaşlar. Pratikteki bir sevgi ne oluyor? Hayatı kolaylaştırıyor, hayata lezzet veriyor. Kardeşlerim, bizler Resulullah'tan bir şey duyduğumuz zaman hemen onu ajandamıza yazıyoruz. Bugün onunla amel edeceğiz inşallah. Diyerek kendimize söz vereceğiz ki Resulullah'ın sevgisi kalbimize gerçek bir yüzü bulsun inşallah.